Edirne'de Talatpaşa Asfaltı üzerinde yer alan kentin en önemli kültürel mirasları arasında olan tarihi Kadirhaneler Tekkesi kaderine terk edildi. Yaklaşık altı yıl önce kazı çalışmaları tamamlanan Kadirhane Tekkesi alanı bakımsızlık nedeniyle ağaç ve otlarla kaplandı. Trakya Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümü Başkanı Profesör Doktor Engin Beksaç bugün yaptığı açıklamada Kadirhaneler Tekkesi'nin koruma altına alınması gerektiğini söyledi.
Kadirhaniler Tekkesi olarak bilinen Edirne'nin manevi tarihinin, manevi kimliğinin en önemli belgelerinden birinin kalıntılarının bulunduğu bir yerdeyiz. Maalesef şu anda çok küçük bir parçası kalan Kadirhaniler Tekkesi esasında bir zamanlar çok geniş bir alana yayılıyordu. Hemen yanında kabristanı da vardı. Kabristan yapılaşmaların altında kaldı ve gitti, yok oldu. Maalesef çok yakın bir tarihte yok oldu. Diğer birimlerinin de Kadirhaniler Tekkesi'nin sokak üzerinde yer aldığını biliyoruz ki şu anda bulunduğumuz sokakta Kadirhani Tekke Sokak olarak bilinen bir sokaktır. Kadirhaniler bilindiği gibi Edirne'nin kültür tarihinde ve manevi kimliğinde önemli rol oynayan birkaç tarikattan biri. Bilindiği gibi burada Halvetilerin yanı sıra önemli ölçüde bir Kadirhani potansiyeli olduğunu da, Kadiri potansiyeli olduğunu da bilmekteyiz. Maalesef korunamadı. Kalan bir parça var. Oraya da inşaat ruhsatı verilecekti. Oradaki bazı işte son andaki müdahalelerle çok küçük bir parçası korunabildi. Ama esas bildiğimiz bu alanın çok çok geniş bir sahaya yayıldığı şeklindedir. Elimizde hala Kadirhaniler Tekkesi'nin bazı birimlerini gösteren eski fotoğraflar mevcut. Yani tekke hakkında önemli bilgiler bulunmaktadır.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Acı olan Edirne'deki pek çok tarikat binası gibi Kadirhani Tekkesi'nin, Kadiri Tekkesi'nin de göz göre göre tahribe bırakılmış ve yok olmasıdır ki bu esasında Edirne için bir utanç kaynağıdır. Esasında hiç olmazsa bu kalan birimin inşaat şeyinden, tahribatından kurtarılması, çok ağır hasarlı da olsa bir manevi kimlik hatırası olarak korunarak temizlenmesi ve hatıra olarak saklanması gerekiyor.